Sevgili C++ severleri, C++ dilinde kod yazanlar, C++ dilinde üretim yapanlar, C++ mülakat soruları serimizin 5. sorusunun cevap ve açıklamasıyla birlikteyiz. Bu sorunun zorluk derecesi 10 üstünden 7 idi. Diğerlerine göre daha zor bir soru. Sorumuzu hatırlayalım. Kodda F1'den başlayarak F7'ye kadar isimlendirilmiş fonksiyonlar ya da fonksiyon şablonları var. Bunlardan hangilerinin parametresi universal reference ya da forwarding reference? Hangisinin forwarding reference parametreye sahip, hangilerinin forwarding reference parametreye sahip olmadığı sorulmuş. Biz de hemen başlıyoruz. F1 kesinlikle forwarding reference değil. Çünkü burada arkadaşlar bir type deduction söz konusu değil. Tür çıkarımı yok. Bu fonksiyon bizden bir vektör istiyor fakat bir r value expression talep ediyor. Çünkü fonksiyonun parametresi r value reference. İkinci bildirim C++ 20 standartlarıyla geçerli. Buna abbreviated template syntax deniyor. Kısaltılmış şablon sentaksı ve böyle yazmakla arkadaşlar aslında ne eşdeğer? Sanki şöyle yazmışız gibi. Dolayısıyla kesinlikle fonksiyonun parametresi universal reference. Dolayısıyla birinci cevabımız F2, fonksiyonun geri dönüş değeri universal reference. Arkadaşlar F3 bakın en çok karıştırılan noktalardan biri. Parametre, önce sonucu söyleyelim peşin peşin, universal reference değil. Evet, burada bir tür çıkarım var ama const anahtar sözcüğünün bulunması fonksiyonun parametresinin universal reference ya da forwarding reference olmasını engelliyor, bloke ediyor. Eğer zaten bakınız universal reference parametre olsaydı ben bu fonksiyona her türlü argümanı gönderebilecektim. L value ya da R value. Ama bir deneme yapalım. Int türden bir değişken tanımlayalım main fonksiyonu içinde ve f3 fonksiyonuna bu değişkenle bir çağrı yapalım. Gördüğünüz gibi L value expression gönderdiğim zaman bir sentaks hatası oluştu. Bu da zaten fonksiyonun parametresinin universal reference olmadığının göstergesi.
Şimdi Nec sınıfı içindeki üye fonksiyon, member function olan F4'e bakalım. Arkadaşlar, parametre universal reference değil. Çünkü bakın, T'nin int olduğu anlaşılırsa fonksiyonun parametresi int ref ref olacak. Yani burada tür çıkarımı F4 fonksiyonunun parametresi için yapılmıyor. Sınıf şablonu için şablon parametresi T'ye karşılık bir template argümanı belirlenecek. O template argümanının ne olduğu F4 fonksiyonunun parametre değişkeninin de türünü belirleyecek. Dolayısıyla bu fonksiyonun parametresi r value reference. Tıpkı vektördeki pushback fonksiyonu overload'unda olduğu gibi. Fakat F5 fonksiyonu universal reference parametreye sahip. Çünkü görüyorsunuz, template parametresi aynı değil. Burada Nec'in hangi specialization olursa olsun F5'e yapılan çağrıda template parametresi için bir çıkarım yapılacak. Dolayısıyla parametre template parametresine bağlı ref ref iki tane ampersand deklaratörü kullanıldığı için bu universal reference. Dolayısıyla sorumuzun ikinci cevabı F5. Bu da universal reference. F6 bu basit herhalde. Tabii ki parametre universal reference değil. Çünkü biz bu fonksiyona sadece arkadaşlar bir vektör gönderebiliriz, değil mi? Bu fonksiyonun parametresi örneğin vektörün int açılımı türünden bir sağ taraf referans, vektörün int ref ref açılımı olabilir. Vektörün double ref ref açılımı olabilir. Dolayısıyla her farklı argümanı gönderebiliriz diyemeyiz. Bir kere arkadaşlar, bu fonksiyonun parametresi referans değil. Öyle değil mi? Bu fonksiyonun parametresi bir kere referans değil. Fonksiyonun parametresi vektörün referans açılımı. Sağ taraf referans açılımı. F7 fonksiyonuna geldiğimizde burada da yine bir universal reference söz konusu değil. Çünkü C'nin türü ne ise bu fonksiyonun parametresi onun bir nested type olan value type türünden sağ taraf referansı. Yani örneğin burada bu fonksiyon için template parametresine karşılık gelen template argümanı vektörün int açılımıysa bu durumda fonksiyonun parametresi vektörün int açılımının value type'ı ref ref, yani int ref ref olacak. Sorumuzun cevapları böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka soru ve açıklamasında birlikte olmak üzere dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.